Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Misafirimiz geliyor. Ona yemek hazırlayacağız.
benim aşkım ne kadar güzel ya bugün.
Yerim seni.
Sanki her gün güzel değişmişçesine.
Ozan'ın arkadaşı ve onun kız arkadaşı gelecek. Karnıyarık pilav yapacağız. Salata yapacağız. Bir de havuç tarator yapacağız.
Ben de seni yiyeceğim.
Abi birlikte yapacağız. Hep birlikte onu yiyeceğiz.
Ben oturmuyor muyum bu videoda? Ben hep bir yemek yapıyorum.
Ben de. Hadi başlayalım.
Kimseler duymasın.
Şimdi
Dın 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 dırırın dın dırırırın dın dın dırırın dın dırıt.
altıda insanlar evimize gelecek. Saat dört elli, daha hiçbir şey yapmadık ve altıya bir de hesaplara video çekeceğiz. Benim hesabıma ve öğrenci çifte. Hala
İndim dere ırmağa oynanayda.
cilveli oynanayda.
Geldim seni almaya oynanayda.
Cilveli oynanayda.
Nayda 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 oynanayda. Cilveli oynanayda.
Cilveli oynanayda.
Nayda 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 oynanayda. Cilveli oynanayda.
Cilveli oynanayda. İş yaptırmıyor. Sabahtan beri temizlik memizlik zaten yoruldum. Dolap gelsin ha.
Eski köprünün altında kimseler görmesin. Duman severim de biraz. Hayır canım, közde harika oluyor közde olunca. Wow bro! Bu nedir adamım? Aç şu camı pencereyi. Oh.
Aç şu camı pencereyi. Ama bir şey söyleyeceğim. Közleyince o kadar da güzel olmuyor.
Kim diyor bunu?
Bir kere yaptım, beğenmedin.
Saçmalama Ceren, harikaydı lan.
Ben onu kızartmıştım.
Aşkım kızartmak için elinden gelen her şeyi yapma ya.
Ya güzel olmazsa, ya beğenmezlerse?
Bokumu yesin Kadir. Ha. Videoları da izliyor zaten. Ha. Kardeşime ben bir kez kötü yemek yaptım mı?
Nasıl yani?
Bu kadar zor bir soru sormamıştım. Evet böyle arkadaşlar, biz karımla işbirliğiyle çalışırız birlikte. Onun gözleri yandığı için soğanı ben keserim ve benim gözlerim yanar.
Hı. Ya benim gözlerim yandı mı durmuyor. Senin duruyor. Tamam mı?
Çiğ köfte videosunu buradan hatırlatırım.
Ay çiğ köfte. Ya, aa, çiğ köfte videosunda da mı vardı üstümde?
Aa, ben de diyorum bu kız neden bu kadar harika?
Galiba. Sallamış da olabilirim. Bilmiyorum şu an. Öyle hatırladım.
Arkadaşlar Ceren'in bir huyu var. Emin olmadığı her şeyi konu, her konuda emindir.
Aşkım beni bak insanlara rezil ediyorsun sürekli.
Seni rezil etmiyorum aşkım.
Rezil ediyorsun.
Aşkım bu nasıl soğan bu?
Bir şey...
Oh my god.
Bizimkiler der ki sahibi ekerken çok osurmuş. Ne düşünüyorsun bu mit hakkında?
O ne demek?
Öyle sahibi ekerken çok osurunca, sahibi soğanı ekerken çok osurursa böyle acı olurmuş. Sallama da olabilir. Aşkım ne yapıyorsun?
Sizinkiler nerenin köylüsü aşkım? Ha?
Senin annen...
Evet arkadaşlar, bugün hava o kadar güzel ki, o kadar güzel ki hava. Dersiniz abi bu havanın neresi güzel ya? Deli misin falan diyorsanız. Benim zaten güneşim evde var.
Ya.
Ya ezogelin çorbaları size.
Bu ne demek ki? İroni ne kız, adımızı da mı unuttun?
Ne bileyim. Şu kıymayı açacağım. İnşallah bozuk değildir.
İnşallah bozuk değildir.
Şöyle bir hava alsın. Yok, normal.
Ya değil.
Oh, normal kıyma. Arkadaşlar biz bu sene üç yüz altmış beş tane bozuk kıyma aldık.
Abi markete götürüyoruz ya bu kıyma bozuk diye. Kıyma osuruk gibi kokuyor. Hala market çalışanları diyor ki hayır bozuk değil, bence sizin burnunuz hassas. Bozuk abi bozuk.
Acısa da öldürmez, cehenneme döndürmez.
Gözüm yandı ya. Parmak ucuyla böyle.
Benimle değil misin?
Evet. Aşkım acelemiz var ha. Kendine gel. Acelemiz var. E, iş yapmak istemiyorsun. Farkındayım ama kendine gelmen lazım.
Yo, ne yapayım ben? Ben boşta olduğum için şu an böyle hareketliyim. Soğan de rendelenecek mi?
Evet bu rendelenecek. Bunları yıka ilk önce.
Tamam, ver bana rendeleyeyim.
Şimdi ben o zaman e, karnıyarığın şeyini hazırlıyorum.
Can you rack?
Kıymasını. Karnıyarığı. İlk önce buna tereyağı. Şöyle iki tane koyacağım. Bir, iki. Geçen hayatımda ilk defa evime vejetaryen biri geldi. Ve ne yapacağımı bilemedim. Kıza döndüm, dedim ki sana ton balıklı salata yapayım mı?
Abi eve bir tane arkadaşımız geldi. Ben de o sırada tavuk suyuna pilav yapıyorum. Tavuğu da yanına koyacağım. Kız vejetaryenmiş. Ondan sonra e, ben dedim hani tavuk suyuna yapılmış pilav yer mi? Ona göre hani pilavına mısır falan katayım. Şekilli bir pilav yapayım dedim. Ceren dedi ki aşkım saçmalama dedi. Yiyebilir mi sence vejetaryen kız dedi. Ben ona şimdi ton balıklı salata yaparım.
Ama o an o kadar mantıklı geldi ki o fikir. Hiç bilmediğim için böyle bir şey. Daha önce hiç evime böyle biri gelmemişti. Karşılaşmamıştım. Böyle oldum. Ne yapacağız şimdi? Salata yedi kız sadece, rezillik bu arada ya.
Niye öyle rezillik dedin?
E sadece salata yedirdik eve gelen misafire.
Bizim için rezillik evet.
Bu kıymanın hepsini kullanacağım. dört yüz gram. Değil mi? Çok patlıcanımız var çünkü.
Kullan canım. Ben bilmem yani şeyini, oranını orantısını.
Tamam.
Biz de arkadaşlar misafir eve geldiğinde doyacak.
Evet.
Öyle bir takıntımız var.
Ama gittiğim evde de aynısını beklerim.
Aynen. Çünkü mesela ben şey kafasındayım. Güzel bir yemek yemeyi aşırı severim. Ama on üzerinden on bir yemek yiyip doymamak mı, aç kalmak mı?
Yoksa on üzerinden yedi bir yemek yiyip doymak mı? Kesinlikle yedi. Bu fakirlikten gelen bir şey olabilir. Ben bunu nereye rendeleyeyim?
Herhangi bir kaba. Eve, arkada, eve arkadaşlarım falan geldi mi çok özeniyorum her şeye. Zaten geçen gün Ozan'ın arkadaşları geldiğine, o tavuk pilav vejetaryen kızın geldiği gün ben işteydim. Yemeği Ozan hazırladı. Geldim böyle yapıyorum. Kusura bakmayın ben yoktum evde, ben hazırlayamadım. Ozan hazırladı. <laughs> Emin değilim ya yemeklerin güzelliğinden. Ne yapacak?
Ve on numara yaptım yani.
Güzel. Ben şimdi kıymayı burada kavuracağım. Ondan sonra ondan sonra soğanını ekleyeceğim. İşte biberini oralarda açarım kız. Biz geldik, Ozan havuçları rendeledi. Bunlar tarator olacak. Tarator. Şimdi bu patlıcanlar yarım saat tuzlu suda bekliyor. Yağı çekmesin diyeymiş.
Bu arada Hogwarts Legacy oynayacaktık dün gece Ceren'le birlikte. Oyun o kadar iyiydi ki başı bizim için, biz Harry Potter hayranıyız. yirmi kez baştan sona bitirmişizdir. Story attık, yayında mı oynayalım burada mı diye. Yok kendimiz mi? Herkes yayında oynayın geleceğiz falan demiş.
Bin kişi yayında oynayın geleceğiz demiş. Bir gelmeyin.
Mu- Muhtemelen max otuzu görürüz yayında.
Sizi mahvedeceğim. Ya mahvedeceğim hepsini.
Mahvedemezsin.
Şöyle yaptım. Bol soğan, kıyma. Ozan.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Siz bizden istiyorsanız Hogwarts Legacy oynayın, farklı farklı oyunlar oynayın, yok It Takes Two oynayın, bir şeyler yapın. Gelin abi yayına.
Evet.
O kadar yayın yapıyoruz, story atıyoruz.
Hiç kimse gelmiyor.
Aynen.
Sonra
Bir de duruyorsunuz, bir dakika gidip çıkıyorsunuz. Hype bir anlık oluyor. Bir elli kişi geliyor, sonra gidiyor. Biz yine yirmi beş kişiyle devam ediyoruz. Olmaz. Gelin yani.
bir,
Burada bir yere koyacağım. Tıklayın, ikimize takip edin.
bir de It Takes Two alın diyorsunuz. O kadar pahalı ki kırk dolar oyun. Nasıl alalım biz onu?
Evet abi. Alacağız, yapacak bir şey yok. İçerik.
Tamam ama işte gelmeleri lazım ilk önce. İlk önce görmemiz lazım.
Belki de alırsak gelecekler.
Aşkım kırk dolar ne kadar yapıyor? altı ay var doğum gününe.
Ceren'e bir doğum günü hediyesi alacağım. Ve bunu, bunu söylüyorum, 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 duruyorum.
Oha.
Ceren merak etsin diye ve söylemeyeceğim.
İşin sonunda bana gelip panduf alırsa hani camdan aşağı atma sebebi.
Panduf?
Evde giyilen, kışın giyilen.
Yok, ben bayağı epik bir şey alacağım sana.
Evet tamam hadi aşkım.
Biraz da pahalı bir şey alacağım.
Ama beklentiyi çok yükseltiyorsun. Yapma. Hı.
Yani benim düşünceme göre aşırı güzel bir hediye. Çünkü zamanında istiyordum.
Bu burada dursun. Pişsin. Hadi gel çamaşır katlamaya.
Oho!
Şuraya açayım kurayım da bunu. Papi papi. Papi çilo. Bohçacı geldi hanım.
O ne abi?
Bunun içine koydum. Aha. Ben çoğunu katladım zaten. Ben şimdi çamaşır asacağım. Sen bunları katla.
Abi neye bana girdi yine?
Tamam, ben de çamaşır asacağım.
Benim aşkım ne yapıyor ya böyle delicioso?
<laughs> Delisi yazsana ya. <laughs> Salak.
Niye, ne oldu? Kombine mi gitti?
Çok komiksin ya. Bu çocuk çok komik bu aralar ya.
Sadece bu aralar mı?
Yo, bu aralar ama çok gülüyorum sana genel. Komiksin zaten de. Bu havuç tarator. Burada şimdi kapağını kapatacağım. Duracak kendi kendine.
Yumuşayacak mı?
Aynen yumuşayacak.
Ceren yanağın var ya bir katman kayası gibi.
Evet, yanaklarım çok şişti. Maalesef.
Aşkım yanakların bayağı küçüktü ya.
Bu aralar şişti şişti. Anlamıyorsun. Küçük değil tamam. Kimse küçük demedi zaten.
Boyut kıyaslaması yapalım. Ceren'in yanağındaki sivilce benim bir yanağımda olsa şey sanarsınız hani iki yan, üç yanaklıyım.
Allah'ım ya.
Aşkım bu ne? Bonibon gibi.
Karabiber, pul biber.
Şu kızın elinden yemek yeme de. Na.
Çok uzun zaman oldu arkadaşlarıma yemek hazırlamayalı.
Çünkü hep ben hazırlıyorum.
Yo, çok fazla arkadaşımız gelmiyor bu arada.
Arkadaşımız yok diye mi diyorsunuz? Arkadaşlar bizim çekirdek arkadaşlarımız var.
Küçük bir arkadaş grubumuz oluyor genelde. Ve hiçbirinin birbirisi, birbiriyle alakası da olmuyor.
Aynen.
İyi ki bilbilimiz varız.
Ho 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 ho.
Ya.
Bu zaten benim en yakın arkadaşım, kankam.
Sen de benim en yakın arkadaşımsın.
Bir de her şeyim, aşkım bir tanem.
Kurban olurum sana.
Senin için herkesi öldürür. Hiç sağlıklı bir bakış açısı değil ama.
Bak bir şeyle. Evet. Kızdım sana.
Bir buton olsa mesela ya sen ya da dünyadaki herkes, sen hayatta kal. Hiç umurumda değil biliyor musun?
Ne?
Hiç
Az kalsın yemeğim yandı ya.
dinlememiş bile arkadaşlar. Ve buraya atacağım. Rezilliğini Instagram'a bile kesit olarak alıp atacağım.
Aşkım. Duymadım, duymadım. Özür dilerim.
O ne? O, o kaç kalon yağıydı öyle kaçırdım?
Mecbur, mecbur kaçırmadım. Yanıyor, yanıyor. Yanıyor.
Yanarım, yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup, denize yağmurlara karışır.
Yanarım.
Yarım oy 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 oy, oy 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 oy, oy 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 oy, oy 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 oy. Oo, burada daha büyük bir sivilce var.
Dostum sen beni kandırarak hiçbir iş yapmıyor musun bugün?
Ben şu an dünyanın en zor işini yapıyorum. <laughs> Bak.
Şimdi iki bardaktan mı yapayım pilavı, üç bardaktan mı?
Üç bardaktan.
Okey to, okey to. Baldo pirinç koyalım.
Oh yeah.
Ozan baldo, pir baldo pirinç sınıfsal galiba. Annem de hep baldo pirinç kullanıyor ha bu arada.
Harbi mi?
Evet. Bir kere iş yerine gitmiş, rezil etmiş bizi ya. İş yerine gitmiş demiş ki biz böyle pirinç kullanmıyoruz. Biz kırık pirinçle pilav yapıyoruz demiş. Bak dedim ki rezil misin Ozan, ne kırık pirinci?
Dedim biz çok yokluk yaşadık dedim. Kırık pirinç yiyoruz dedim. Kız bir üzüldü bir üzüldü, inanamazsın.
Üzülür tabii. Kırık pirinç çöp gibi böyle.
Oğlum ciddi misin dedi ya. Normalini alsana dedi yani, o kadar şey de değil kanka, yok paramız o kadar dedi. Kızın bir morali bozuldu. Meğersem pilavlık pirinç yiyormuşuz biz.
Manyak, ben bilmiyordum baldo, baldo, Osmancık hepsinin bu kadar önemli olduğunu bilmediğim için normal pirinç alıyordum.
Ya bir şey diyeceğim, ben dışarıda yemek yemiyorum. elli altmış lira pirince vereceğim normal pirince. Şuna veriyorum yüz elli lira. Gidiyorum kalitelisini yiyorum ya. Ben böyle bir havaya aşığım. Bir de Ceren'ime.
Bak ya.
Arkadaşlar insanlar böyle havada huzursuz olur, mutsuz olur. Ben aşırı mutlu oluyorum, içim açılıyor. Sen ne düşünüyorsun Yanakistan?
Ben benim seni görünce içim açılıyor.
Ha, hadi bakalım. <laughs> Gelin.
Bu biraz yandı. Olsun. Ben böyle tercih ediyorum.
Ceren biraz yanık istiyordu zaten, değil mi aşkım?
Evet. Evet, evet.
İyi hadi biz bunu biraz kavuralım. Sonra geliriz.
İyi. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok kötü şeyler oldu. Şimdi az önce Ozan arkadaşıyla konuşurken şunu öğrendik. Çok kısa. Bu niye böyle? Şöyle olsa. Kafam gözükmüyor abi. Mal mısın ya? Sen mal mısın? Yamuk oldu bu. Şimdi bu yamuk oldu. Evet. Az önce şunu öğrendik. Arkadaşı ve sevgilisi patlıcan yemiyormuş. Karnıyarık patladı. Ve artı bir olarak geçen akşam ne yapacağımı bilemediğim vejetaryen arkadaşı da geliyor. E, patlıcan yemeyenlere şöyle bir şey buldum. Bize kadar karnıyarık yaptım. Patlıcanların içini doldurdum. Kalana patatesleri böyle halka halka şekilde ince ince doğradım. Alta koydum. Üstüne beşamel sos, üstüne kıymalı sos yaptım. Üstüne tekrar patates, beşamel sos, kıyma, üstüne beşamel sos kapattım. Kaşar koyardım normalde, kaşarım yok. Vejetaryen olan arkadaşa da patates kestim şimdi. Şu biberlerden közleyeceğim airfryer'da. Pilavın yanında artık bu közlenmiş biberler ve patates yiyecek. Bir de salata yapacağız. O da öyle olacak. Bittim. Ozan az önce aradı ve gelmelerine bir saat kala bunu öğrendik ya. Dedim ki bitti abi. Hayat bitti şu an. An itibariyle biberler közlenene kadar burası iptal. Asla sesimi duyuramayacağım size. Şöyle bir mutfağımız var. Göstermekten asla çekinmiyorum. Kıyamet koptu mutfakta. <laughs> Öyle. Ben burayı toplayayım. Şunlar da közlensin.
Hepsini göstereceğim. Umarım çok güzel olur. Evet, karnıyarık pişti. Ozan alıyor şimdi. Aşkım ne olur dikkat et.
Wow! Çok sıcak. Oğlum iki kattan nasıl geçebilir ya?
Üç kat yap. Dikkat et.
Oh.
Tamam. Bu birinci.
Oh.
Bunu geriye doğru itikle, bir de en alttaki var.
Ortada da var bir tane.
Ortadaki patates.
Onu nasıl alacağız bro?
En alttakini al. Bu senin.
Bu benimki mi?
Aynen. Közlenmiş olanlar.
Üstü yanmamış benimkinin ama.
Tamam koy üste o zaman. Koy üste.
Ben böyle yerim.
Aşkım koy üste dursun beş dakika, bir şey olmaz.
Bismillah.
Tamam. Kapat onu bakalım.
Benim aşkım çok yoruldu be.
Evet.
Benim aşkım çok yoruldu be.
Burayı da burayı da topladım. Tertemiz yaptım.
Az önce inanılmaz dağınıktı.
Hav Havuç tarator. Rengi biraz garip oldu ama tadı efso.
Harbi misin?
Evet ben baktım. Bunlar da bunlar da közlendi. Bunları da halledelim.
Aşkım.
Tut.
Ver ben seni çekeyim.
Çek. Ne oldu?
Ben sana çok üzüldüm. Çok çalıştın, emek verdin.
Vallahi aşkım çok yoruldum.
Bir de yemeyecekler şimdi.
Olsun. Orası nasip. Bunları ters düz et dedim, etmedin mi?
Ettim. Sen benim bu hayatta başıma gelmiş gelebilecek en güzel şeysin.
Bak.
Vallahi.
Yalan söyle.
Aşıkım sana.
Gerçekten.
Sana gidip bin tane mısır alacağım. Bitti.
Mısır mı?
Yok, yapacak bir şey yok. Şu yanağa bakar mısın ya?
Mısır.
Öpebilir miyim yüz kez?
Yüz ses çok. Tamam üstünü sonra.
Heh, tamam.
Şimdi iş var, iş.
Onlar acı lan.
Kızarttın mı acı olmuyor ya. <clears throat>
Acı istan onlar.
Değil değil. Bunu da yoğurtlarız böylece ne işte. Açlıktan bayılan Z. Şimdi bunu Serkan'la ben yiyeceğiz.
Hı.
Bunu sen yiyeceksin. Fırındaki patatesi Solin'le Kadir yiyecek.
Kadir bir de benim yar.
Sebzeleri de Zelal yiyecek artık.
Ha evet doğru. Ee, Zelal de vegetarian.
Evet ben hepsini bahsettim az önce.
Annesinin adı Michael.
Hayır la. Maiko anne demekmiş.
Hayır dostum, annesinin adı Michael.
Tamam ben bir beş dakika oturmak istiyorum.
Evet arkadaşlar. Sizi seviyoruz ama ben Ceren'i daha çok seviyorum. O yüzden biraz oturacağız.
Her şey hazır galiba.
Evet, salonda çekeyim mi?
Çek. Sofrayı çek bakayım.
Soframız da bu şekilde arkadaşlar. Burada karnıyarıklar, pilav, sarımsaklı yoğurt, bardaklar, savaş yarası.
Hafta sonu dinleneceğim ya dedikten sonra benim başıma açtığım işler.
Olsun, çok güzel aktiviteler. Harikalar diyarı.
Evet.
Evet aşkım.
Gururlu musun çiçeğim benim?
Gururluyum. Yemekteyiz de bu hafta Ceren Hanım'ın sofrasındayız.
Hayatımızda yiyebileceğimiz en muhteşem şeyleri yaptı hanımefendi.
Yerim.
Ödülü hak ettiniz.
Oh, böyle.
Gördüğünüz gibi o kadar da açız ki.
Güzel oldu. Vallahi çok açım ama bekleyeceğiz.
Oğlum o ne lan?
Very nice. Altı patates, arasında kıyma, beşamel sos, üstü patates, beşamel sos.
Sanırım bu benim yemeğim oldu.
Yapacak bir şey yok. Bunu sana bir ara yaparım yine.
Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Yoruldum.
Evet.
<laughs> İnşallah çok güzel olmuştur her şey.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Süper teşekkür ve üye olanlara da çok teşekkür ederiz. Bize destek olmak isterseniz oralardan destek olabilirsiniz.